Türk Hava Yolları yetkilisi dedi ki ya uçakta bir hata var, koltuğunuzu değiştirebilir miyiz? Tabii dedim, sıkıntı yok benim için. Beni business'a verdiler. Ömrü hayatımın ilk business'ı, çok heyecanlıyım. Dünyanın tüm fakirleri. Arova. <laughs> Ben de alabiliyor muyum?
İyi günler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
Alırım. Teşekkür ederim.
Uçağımıza hoş geldiniz.
<laughs> Fakirlikten önce teyit edeyim dedim.
Kaptanınız konuşuyor sizlere. Uçuşumuzla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum.
Daha uçmadan bunu veriyorlar. Uçunca neler verir Allah bilir.
Ben Kaptanı Serkan Atar, kaptan meslektaşım Göker Bilir ve Özgür Güre bugünkü
And cross check.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bunu da verdiler. Ulan zenginler ağızlarının tadını biliyorlar, yemin ederim ha. Gazete aldım, teşekkür ederim. Onu da almayı vereyim dedim. O kadar da belli ettirmeyelim. Fındık beleş. Ederim, teşekkür ederim. Ücretsiz ne varsa alırım. Eşek kadar kulaklık verdiler. Ulan fakirlere minicik veriyorlar. Şu perde kapandı ya. Büyük bir merak ve korku içindeyim. Perde kapanınca ne yapıyorlar burada diye. Az sonra göreceğim. Galiba beslenme saati geliyor. Olur olur. Hadi bakalım. Sıcak havlu. Elinizi yıkayın, temizleyin diye. Fakirlere yine yok. Hadi zenginlere.
Yemeğinizle birlikte ne içmek istersiniz?
Ayran alayım.
Ayran.
Demir kaşık ve porselen bardak ve de demleme tabii. Başka bir esprisi yok. Business'ın arabası da farklı. Bu muhterem götürüyor.
O business gel. Gel gel.
Aa, fakirler merhabalar.